Caddesi'ni, bu tır bekçisi o Alem miydi, Bekir Emin miydi tam hatırlamıyorum. Oradan NATO Caddesi'nin o köşesinden geçerken aşağıda bakardık böyle. Subay lojmanlarının hemen bitiminde, NATO Caddesi'ne geçmeden önce. Oradan alarak böyle demir yolunun bitiminde Hacı Mehmet Emin Allah rahmet eylesin. Yalıların evinin oraları, kanalı, Ordu evinin arkasını, Zekai Bey'i, Muammer Bey'i, Cürcüleri topyekün hepsini kapsayacak böyle tahtaya büyük bir harita çizsek, o haritada her gelen aman benim evim de şuradaydı, öbürünün evi de şuradaydı diye işaretleye güzel bir tablo ortaya çıkarsak herhalde onu bir anılaştırmış da olabiliriz. Böyle büyük bir tahta koyup da herkes evini işaretleyecek. Benim evim buraydı, işte kanalın şurasındaydı, Yalıların evinin sırasındaydı, yok Yaşıt Sokak'ta şuradaydı falan derken burada Yavaş Sokak, evet, doktor var Ahmet Feyzioğlu'nun konağında onlar oturdu, onların dibinde. Hatta şimdi evet AK Parti'nin olduğu Aydemirlerin binasının hemen yanında Dündar Emmi'nin kum ocağının bürosu falan onlar vardı. Ta oralardan itibaren böyle güzelce bunları çizecek böyle bir şey yapabiliriz. Tabii. Hasılı önümüzdeki programda Alemdar abi böyle o mahallelerin ileri gelenleri anılarını güzelce anlatabilecek büyüklerimizi de zaman zaman burada kürsüye, mikrofona davet ederek hem anılarımızı tazeleyerek artık yine biz yaşımız genç ama biraz daha yaşlı olanlar anıları tazelendikçe mutlu olurlar herhalde. Kaynaşma da böyle daha iyi olur. Önümüzdeki programda değil mi Alemdar abi? Hepinize çok çok sevgiler, saygılar, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Yaşıtım olanlardan gözlerinden sevgiler, selamlar sunuyorum. Eğer Alemdar abi izin verirse bir hasta ziyaretine fazlasıyla geciktim, gideceğim. İzin verirse ben Allah'a ısmarladık dilemek durumundayım. Hepinize içtenlikle sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun. Emeği geçen arkadaşlara, kardeşim, sanatçı arkadaşlarımıza. Yani bu mahallelerden her türlü sanatkar çıkıyormuş. Saz çalanı, doktoru, gazetecisi, çiftçisi, patates yetiştireni artık pervane yazısı da öldüğü için artık onlar da bitti. Evet, evet çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Recep abi, evet abi. Ben sana mikrofonu bırakıyorum abi.
Selamun Aleyküm Kayseri'nin sağlıklıları. Hepiniz hoş geldiniz. Sözlere başlarken iki teşekkürüm olacak. Recep, hey Recep olur mu? Recep çıktı. Nuh Mehmet Alemdar Bey ile Recep Bulut'a çok teşekkür ediyorum. Neden?
Kayseri'de Kayseri oturması olduğu gibi Kayseri gecesi yapılacak hale geldi Kayseri. Peren peren olduk. Kayseri o kadar büyüdü ki birbirimizi göremiyor. Humat'ta namaz kılıyor, bakıyor bir tane Kayseri yok. Allah Allah. Bu sebepten bizi buraya toplayan Nur Mehmet Alemdar Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. İki, Recep Bulut'a teşekkür ediyoruz. Niye? Kayseri'nin öz kültürünü yaşayan, seslendiren sanatçılarımız, siz abilerimiz, Kayseri'nin sabısıları buradayken hani bizim televizyonlarımız? Hani uydu kanallı televizyonlarımız? Bizde ne anlar onlar ya? Hay babam vay. Gelirler inşallah. Yazık, çok yazık. Kayseri kültürü burada. Her yıl giyer paltosu var, hanımın kürk mantosu var. Midesinde mantısı var benim aslan Kayseri'lim. Esnaflığı büyük gurur, karnını evde doyurur. Lokantaya mı soyulur benim aslan Kayseri'lim? Alırken fiyat kırdırır, satarken inmez artırır. Bazen kıymalı attırır benim aslan Kayseri'lim. Diyor ki kıymalı döktürür, hayır. Peynirli döktürülür, kıymalı attırılır. Temmuz'da da giyer deri, ceketi var bilmez teri. Bitmez cepte şemşameri benim aslan Kayseri'lim. Alırken fiyat kırdırır. Onu dedik. Olsun bir daha derim. Karnın acıktı kıymalı demek geliyor sanki. Velhasılı cimri değil hesap bilir. Usul, erkan, adap bilir. Dostluk için öl de ölür benim aslan Kayseri'lim. Recep Bey'in bahsettiğini ben de söylemek istiyorum. Eski mahallelerimizdeki evlerimiz yan yana, insanlar can cana yaşardı. Şimdi üst üste çıktık. Birbirimize tepeden bakıyor. Ne komşuluğu?
Ve bugün ben Beyazşehir'de oturuyorum. Oradan otobüsle gelirken bir arkadaşla görüştük. O Beyazşehir'de bir iş yerinden evine dönüyor. Beyazşehir'den evine dönmesi zor. Niye orada oturmuyorsun ki? Vallahi bizimkiler beğenmedi diyor, 100 metrekare. Peki sen kaç metrede oturuyorsun? 220 metrekare. At mı oynatıyorsunuz lan 220 metrekare? Saklambaç mı oynuyorsunuz? Ediyle bidi diyor. Böyle olduk. Oysa bizim evlerimiz birbirinin hayatına bakardı. Orada ne pişiyor kokusundan biliriz. Ne yiyip içtiğini biliriz komşunun. Bizim peygamberimiz komşusu açken ondan haber olmayan, dok yatan bizden değil. Biz ona döndük. Kimseden kimsenin haberi yok. Ne dedik o zaman? Şişiyor, apartmanda oturuyor. Daha ne gün göreceğiz? Apartmanda yaşıyoruz. Elbette övüneceğiz. Apartmanda yaşıyoruz. 220 metrekare. Boğalaşıyor aradına. Evde iki kişi. Komşu gelmez, biz gitmeyiz. Komşuluk hakkı gütmeyiz. Hal hatırdan söz etmeyiz. Apartmanda yaşıyoruz. Gayet sağlamdır yapımız, içten sürgülü kapımız. Duyulmaz ölsek hepimiz, apartmanda yaşıyoruz, apartmanda yaşıyoruz. Utanmadan şişiyoruz. Eski daha iyiydi, biz iyiydik, biz kültürümüz iyiydi ama bitti. Ne aşkımız, ne sevdamız, ne muhabbetimiz kalmadı. Ve bizi bu araya toplayan bu şekilde seçkin insanları buraya getiren Mehmet Alemdar Bey'e tekrar tekrar teşekkür ediyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Medar iftiharımız Aslan Gayserili projesinin biricik sahibi Recep amcamıza sonsuz teşekkürler ediyoruz. Rabbim vücuduna sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eylesin diyoruz. Son olarak bir sanatçımız daha var. Mustafa Acar Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyoruz.
Şefimiz Orhan Hocam'ı alkışlar mıyız hep beraber?
Geceler yarim oldu, anam, anam garibem. Ağlamak kârim oldu, anam, anam garibem. Ağlamak kârim oldu, anam, anam garibem. Her dertten yıkılmazdım, anam, anam garibem. Sebebim zalim oldu, anam, anam garibem. Sebebim zalim oldu, anam, anam garibem. Bayram gelmiş neyime, anam, anam garibem. Kan damlar yüreğime, anam, anam garibem. Evvel böyle değildi, anam, anam garibem. Şimdi ne oldu bize, anam, anam garibem. Şimdi ne oldu bize? Anam, anam garibim. Teşekkürler ediyorum, sağ olun.